Minişler Ramazan Bayramında. Evladım, efendim anneanne. Bu kadar şekeri biz nasıl yiyeceğiz? Ya işte biz öyle süs olsun diye koyduk, kendi yiyelim diye koyduk. Ya bu kadar şeker mi olur?
O yuya, o yuya anneanne ya.
Bu arada ben şuraya giymeye çalışıyorum. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun oğlum? Ben size kolonya dağıtayım.
Baba ben erkek. Baba ben erkek değilim.
Kol unutmuşum.
Unuttun mu?
Koltuk düşmüş. Kolonya açalım bari. Aa, açılmadı. Kolonya da çok büyük. Acaba ben de mi tabağa giysem ya? Yok yok, ben şekerleri giyeyim.
Hayır.
Ya. Bu arada kolonya nerede kaldı?
Ben bunların, ben bunların içine gireceğim.
Açıyorum. Açtım. En iyisi ben koltukta oturmayayım. Alın. Ay çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Anne ben kendim alırdım. Tamam. Aa, yüzüme döküldü. Yüzüme döküldü. Yüzüme döküldü.
Kuzenim.
Tamam.
Ne yapalım? E, bilmem. E, şeker.
Bayramınız kutlu olsun. Aa, çok teşekkür ederim.
E, ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Alın kolonya. Size de verdim. Şimdi kapağını kapatın. E, çocuklar şimdi anneannelerin büyüklerinizi e, elinden öpmek için sıraya gireyim bakalım. Ya ben öpmesem ne olur ki? Kızım.
Ne, ne?
Şeker havuzu. Şaka yapmak insan. Aa, kızım şeker havuzu diye bir şey yok ya. Ben de düşmüşüm. Hadi sıraya girin.
Baba. Baba.
Buradayım. Ay, ben senin baban değilim. Evet buradayım.
<laughs> Tamam.
Hadi sıraya girin çocuklar.
Hadi ya birlikte gidelim. Alalım.
Sıraya dedim. E, ben sıraya girmesem. Abartma abla. Ne abartması yahu? E, bayramınız kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Aa, ben de düştüm. Bayramınız kutlu olsun. Ay çok sağ ol evladım. Bana evladım dedi, inanmıyorum. <laughs> Bayramınız kutlu olsun.
Aha.
Ben de bir şuraya giysem. Saçmalama. Eh tamam.
Bayramın kutlu olsun.
Ay çok teşekkür ederim.
Bayramın kutlu olsun.
Ay çok teşekkür ederim.
Bayramın kutlu olsun.
Bayramın kutlu olsun. Bayramın kutlu olsun.
<laughs>
Tamam. Ah, şeker! E, dur biraz, ben neden saldırdım? Tamam tamam. Ben size şeker çikolata koyarım. Biz çocuk değiliz, unutmuşuz. Şeker! Tamam, ben size ben size dağıtacağım.
Çikolata.
Alın, bu senin.
Güzel.
Ece mi? Çok güzel. Şimdi onları bir şaka yapayım da. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
<laughs>
<laughs> Diye şaka yapmak istedim. Aa, ne yapıyorsunuz? Önümde bu çikolatayı kim koydu?
Hadi bir de şeker yiyelim. Neyi şeker? Ben çilekli şeker isteyim. Ee,
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın.